Şimdi burada harika bir misal veriyor. Şu manaya bir temsil ile bak ki, insanın hareketinden, güllenin hareketinden, savttan, ziyadan, elektrikten, ruhtan, hayalden tezahür eden sürat-i harekette bir mikyas olmak için şöyle bir saat farz ediyoruz ki, o saatte 10 iğne var, 10 tane mili var. Birisi saatleri gösterir, birisi saatleri gösterir. Biri de ondan 60 defa daha geniş bir dairede dakikayı sayar. Şimdi normal saatimizin bütün milleri aynı daire içinde dönüyor. Ama üstadın tasvir ettiği saat böyle değil. Yani saatleri sayan saatlerin akrebi 1 ile 2 arasındaki mesafe 1 santim. Öyle düşün. Dakikaları sayan mili şöyle uzat. Uzun bir mil. Bu 1'den 2'ye kadar 1 santim giderken saat mili, dakika mili ondan 60 defa daha geniş bir dairede gittiği için 60 santim gitti. Saniyeleri sayan mil önceki daireden 60 defa daha geniş olduğu için 60 çarpı 60 gitti. Şimdi böyle bir düşün, harika bir şey. Yani saat mili 1 santim giderken dakika mili ondan çok daha geniş bir dairede olduğu için 60 santim gitti. Dakika milinin ucu. Saniye mili de o diğerinden bir öncekinden 60 defa daha geniş dairede gittiği için 60 çarpı 60 gitti. Diğeri de bir 60 daha çarp, fevkalade bir şey olacak. Bu manayı bir hayalen tasavvur edelim. Tekrar okuyalım. O saatte 10 iğne var. Birisi saatleri gösterir. Biri de ondan 60 defa daha geniş bir dairede dakikayı sayar. Birisi de 60 defa daha geniş bir daire içinde saniyeleri, diğeri yine 60 defa daha geniş bir dairede saliseleri ve hakeza rabiaları, hamiseleri, sadise, sabia, samine, tasiata, aşireleri sayacak gayet muntazam, azim bir dairede birer ibre farz ediyoruz. Şimdi böyle bir saat tasavvur ettiğimizde miller hep üst üste ilerleyecek. Yani bu noktayı bir iyi anlayalım. Çünkü yani birden ikiye saat mili 1 santim gidince hatta aynı mili uzatsan da olur. Hatta tek bir mil kullansan bile bu manada ama daha geniş bir daire, yani miller hep üst üste hareket edecek. Çünkü bu 1 santim gitti, o 60 santim gitti. Çünkü dairesi daha geniş.
Yani diğeri de 60 çarpı 60 gitti. O zaman miller hep üst üste hareket eder. Böyle bir mana olacak ki faraza saati sayan ibrenin dairesi küçük saatimiz kadar olsa her halde, her halükarda aşireleri sayan ibrenin dairesi arzın medar-ı senevisi kadar belki daha fazla olmak lazım gelir. Şimdi iki şahıs farz ediyoruz. Biri saati sayan ibreye binmiş gibi o ibrenin harekatına göre temaşa ediyor. Binmiş gibi. Binemez zaten çünkü zaten küçük bir mil. Binmiş gibi o ibrenin harekatına göre temaşa ediyor. Diğeri aşireleri sayan ibreye binmiş. O çok büyük bir mil zaten. Çok uzun ve çok geniş bir mesafede hareket eden bir mil. Onun için diyor, diğeri aşireleri sayan ibreye binmiş. Bu iki şahsın bir zaman vahitte, bir saat zarfında müşahede ettikleri eşya saatimizle arzın medar-ı senevisi nispeti gibi meşhudatça pek çok farkları vardır. İşte zaman, çünkü harekatın bir rengi, bir levni yahut bir şeridi hükmünde olduğundan harekatta cari olan bir hüküm zamanda dahi caridir. İşte bir saatte meşhudatımız bir saatin saati sayan ibresine binen zişur şahsın meşhudatı kadar olduğu ve hakikat-ı ömrü de o kadar olduğu halde aşire ibresine binen şahıs gibi aynı zamanda o muayyen vakitte Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Burak-ı Tevfik-i İlahiye biner, berk gibi bütün daire mümkünatı kat edip, acayip mülk ve melekutu görüp, daire-i vücub noktasına çıkıp, sohbete müşerref olup, rü'yeti cemal-i ilahiye mazhar olarak fermanı alıp vazifesine dönebilir ve dönmüş ve öyledir.